Evet, herkese merhaba. Mehmet'in kanalına hoş geldiniz. Mehmet'i oyuncak mağazasına getirdik. Bakalım neler alacak. Aa, güzel bir kamyon mu seçtin sen? Yok, onu vazgeçtik. Bakalım ne alacağız? Ne alacağız bakalım Mehmet? Gidiyoruz. Küçük oyuncaklara geldik. Onları mı seçiyoruz? Aa, el feneri gibiymiş. Neymiş onlar? Güzelmiş. Aa, burada ne varmış? Bakın burada ne buldu? Evet. <clears throat> Hı hı. Ne seçtin sen? Aa, bak uçak. Uçak varmış böyle. Orada sen ne aldın? O neymiş? Ne aldın? Bak orada daha güzel oyuncaklar varmış. Kukuli varmış. Kukuli'ye gidelim mi? Tamam hadi onu bir şey yapalım. Sonra Kukuli'ye gidelim mi? Kukuli var. Gel. Evet. Hadi onu bırakalım. Gel Kukuli'ye gidelim. Ha, şimdi bir uçak buldu ve uçak tekerlekli o dikkatini çekti. Değil mi? Kukuli'ye gidelim mi? Başka neye bakıyoruz? Bakıyoruz. Evet. Burada ne varmış? Evet. Kocaman bir top varmış. Kocaman bir top aldı ve evet. Ne yapıyormuş bakalım? Aa, dikkatini çekti. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olun. Biz oyuncakları inceleyelim. Evet.